Merhaba arkadaşlar. Bugün size eleştiri videosundan bahsedeceğiz. Adı neydi la o çocuğun? Bir kanal bize bir eleştiri videosu çekmiş. Video çalıyormuşuz.
Ya işte CSS miydi öyle bir şeydi işte.
Aynen. Biz video çalıyormuşuz sözde.
Başlı mı?
Benim animasyon yaptığımı kanalımdan biliyorsunuzdur. Ben animasyonu aslında tamamen Leon kanka senin adın nasıl okunuyor?
Ya rüzgar da işte.
Rüzgar için tamamen çektim. Hem zaten onun da eli var. Model falan gönderdi. Mesela şeyini, seslerini o ayarladı.
Evet.
Onun da eli var. Biz YouTube'da birlikte
Ya bak buradan demek istiyorum ki biz kardeşim biz işbirliği yapmayı denedik. Olmadı yani. Sen istedin diye ben denedim. Olmadı. Sen olayı büyütmen sıkıntı. Öbür şablon konularına da geleceğim zaten.
hem aynen o şablon konusu da zaten şablon millet kullanması içindir. Hani sen diyorsun ya çalıyor çalıyor. Aslında sen de çalıyorsun o videoda. Mesela arka taraftaki parkur. O parkurda sen ne yapmışsın? Adamın videosunu çalmışsın. Ben mesela şu anda kendi oynuyorum. Kendi skinimle. Hani sen hem çalıyorsun hem de adamın çaldığı için şikayet ediyorsun. Bu mu senin yapabildiğin amına?
Ya işte yani şablon konusuna gelirsek ben şablon alıyorum. Evet. Bu da çalmak gibi bir şeye giriyor mu bilmiyorum ama sen de benim çaldığımı düşünüyorsan yani izlemeyebilirsin. Ben sana yorumlarda cevabımı verdim. Eğer bir şey yapmıyorsan yani rahatsız oluyorsan izleme.
Hayır kanka zaten şablonun amacı şudur. İnsanlar alsın, kullansın. Hayır, bu şablonu baş devam.
Evet, oradaki kullanıcılar zaten o yüzden şablon atıyor. Bizim kullanmamız için atıyor. Senin derdin ne onu anlamadım ben.
Hani evet yani. Kendisi çalıyor, biz çaldık diye şikayet ediyor. Bu çalma değil. Animasyon konusuna gelirsek, evet animasyonlar tamamen benim. Kendi emeğimle, kendi elimle yaptım. Onda sıkıntı yok. Tamam learnify'e, yani Rüzgar'a dedim. Al kanka kullan diye. Evet o da doğru. Her şey normal. Birlikte yapmaya çalıştık. YouTube hata verdi. Onunla koyarım.
Hayır kanka. Yani seni ilgilendiren bir konu yok burada. Animasyonu ilgilendiren bir konu yok.
Aynen. Bir de şu,
Yani biz yapamadık mı yapamadık yani. Bizi tanıyorsunuz zaten. İkimizi de tanıyorsunuz. Gerek yok.
aynen ya o çok gereksizceydi. Bir de yorumlara yazmışlar işte.
Ay bir de videomda demişsin ki en
Sen devam et.
Evet, demişsin ki videomda işte. Ben olayın büyümesini istemiyorum. Bu kadar yeterli demişsin. Ben sana demek istedim yorumlarda. İşte. Eğer bu kadar yeterli diyorum ben sana zaten. İzlemezsen izleme.
Harbiden. Şablon insanlar kullanılması için yapılmıştır. Ya düşünsene. Şablon yapıyorsun. Bazı insanlar kullanıyor. Sonra şikayet ediyorsun. Niye şikayet ediyorsun lan o zaman koyuyorsan? Yani koymayacaksın o zaman.
Ya harbi ya.
Birisi de onun yorumuna şablon.
Bak reis, eğer böyle sen böyle benim kanalıma böyle saçma sapan yorumlar atmaya devam edersen senin kanaldan banlamak zorunda kalıyorum.
Kanka bir de demiş ki hani ben de eskiden şablon kullanıyordum. Beni şey yaptılar işte, bir tane abi dedi yapma diye. Tamam.
Ya şablon almak sanki suç gibi şey yapıyorlar işte. İnsanları küçük düşünmek. Öyle yapıyor.
Evet, sana yazmış adam haksız. Yani şablon yapanlar insanlar kullansın, yapsın diye. O animasyon olayı. Animasyon olayı eli var dediğim gibi tekrardan. Yani diyeceğim şey bu kadar. Senin niye durduk yere bir anda bizi eleştiri video çekiyorsun?
Dur ben videosuna bakacağım. Başka ne konuşmuş?
Şey konuşuyor. Neydi? Ha, yorumun hakkında.
İşte bir de senin hakkında konuşmuş işte.
Evet. Bir de çalıyor ama nasıl yapmış?
Reis bak şablon almak. Bak reis, senin videonda benim şablon almak ve animasyondan başka hiçbir şey konuşmamışsın neredeyse. Yarısı videosunun öyle geçmiş. Yani senin derdin ne ki anlamadım ben. Eğer şablon şey yapıyorsam yani yorumda yazma, izleme.
Harbiden. O sana yazmış adam var ya, o adam haksız. Şablonun amacı zaten dediğim gibi bu. Adamlar kullansın, şey olsun. Ama sen bir abi yani birisi dedi diye sen niye bize laf atıyorsun ki şimdi oradan? Olay büyümesin demiş. Olayı başlatan sensin. Diyeceklerim bu kadar benim. Video çalıyor. Arkada işte parkur diyorsun.
Harbi bir de şey animasyon için biz animasyon yaptın ya.
Evet.
Ve ben eğlencesini atıyorum demiş ki video. Eğlencesini atamazsın lan, saçma sapan bir şeyler demişsin. Bu kadar yeterli bence yani.
Ama bilmiyorum.
Olayın büyümesin diye kendin şey yapıyorsun, kendin başlatıyorsun olayı.
Harbiden. Bir de evet, o parkur olayına arkadaki video gelecek olursa o da şablonla aynı mantık. Adam kullanın diye yapmış. Yani sen hem video arkadan başka birinin videosunu alıp kullanırken bize sen kim oluyorsun da laf atabiliyorsun ki?
Diyeceklerim bu kadar. Benim bitti. Rüzgar, senin bir diyeceğin bir şey varsa söyleyebilirsin.
Benim de bitti vallahi. Kardeşim sen bizimle uğraşma yani. Git kendi videona ne çekersin çek. Milletin attığı şablonlarla attığı animasyonlara karışma bir daha bence.
Harbiden. Rüzgar haklı.
Neyse bu kadar olsun. Abi bence ya.
Aynen. Bunun bir daha editlemesi var. Arkadaşlar görüşürüz.
Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın arkadaşlar, görüşürüz.
Evet, kendinize iyi bakın. Yeni animasyon inşallah haftaya gelecek. Say.